Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya ve Çin birleşti, Amerika'ya karşı savaş düzeni aldı. Değerli izleyenler, Amerikan Kuzey Kuvvetleri Komutanlığı Amerika'nın Alaska eyaletine yakın uluslararası sularda geçen hafta Rusya ve Çin'in ortak askeri devriye düzenlediğini açıkladı. The Wall Street Journal haberine göre Northcom açıklamasında Çin ve Rusya'ya ait devriyenin uluslararası sularda kaldığını, Amerika tarafından bir tehdit olarak değerlendirilmediğini belirtti. Northcom bölgenin savunmasını güvence altına almak için Amerikan komutasındaki hava ve deniz unsurlarının ortak operasyonlar düzenlediğini kaydetti. WSJ, Amerikalı bir yetkiye dayandırdığı haberinde Alaska yakınlarındaki uluslararası sularda yapılan devriyede Çin ve Rusya'ya ait 11 gemiden oluşan filonun Amerika'nın 4 Destroyer ve 1 BP Poseidon tipi deniz devriye uçağıyla yakından izlendiğini aktardı. Söz konusu veriler Northcom tarafından teyit edilmedi. Çin'in Washington Büyükelçiliği konuya ilişkin yaptığı açıklamada Çin ve Rus orduları arasındaki yıllık işbirliği planı doğrultusunda iki ülkenin donanması yakın zamanda Kuzey ve Batı Pasifik Okyanusu'nda ortak devriye düzenledi. Söz konusu eylem herhangi bir üçüncü tarafı hedef haline almadığı ifadelerine yer verildi. Değerli takipçilerimiz, Amerikan Hint Pasifik Kuvvetleri Komutanı Oramiral John C. Owenko geçen ay düzenlenen Aspen Güvenlik Forumu'nda tatbikatları ve operasyonları arttı. İşbirliklerinin daha da güçleneceğini öngörüyorum ve bu endişe verici açıklamalarında bulunmuştu. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.